Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. 11 Ekim Cuma günü BİM'de bebeklerin beslenme saatlerini daha keyifli hale getirecek harika bir ürün sizi bekliyor. BabyCo markasının sevilen bebek mama sandalyeleri sadece 369 Türk Lirasına satışa sunuluyor. Üstelik bu cazip fiyatın yanı sıra peşin fiyatına 6 taksit seçeneğiyle de ödeme kolaylığı sağlanıyor. Videodaki benzer bir markaya ait olup fikir vermesi açısından gösterilmiştir. Bebeğinizin güvenliği ve konforu için özel olarak tasarlanan bu mama sandalyesi, 68 x 58 x 58 cm boyutlarıyla yaşam alanınıza uyum sağlar. 3 noktalı emniyet kemeri sayesinde bebeğiniz yemek yerken güvende olur. Kolayca sökülüp takılabilen mama tepsisi hem pratik temizlik sağlar hem de yemek zamanlarını daha eğlenceli hale getirir. Kaydırmaz ayakları sayesinde sandalye, kullanım sırasında sabit kalır ve olası kazaların önüne geçer. Bebeğinizin ilk yemek deneyimlerini unutulmaz kılmak için tasarlanan bu mama sandalyesi hem konforlu hem de güvenli bir kullanım sunar. 3 noktalı emniyet kemeri sayesinde bebeğiniz yemek yerken güvende olurken, ayarlanabilir özellikleri sayesinde uzun yıllar boyunca kullanılabilir. Kolayca monte edilip sökülebilen yapısı sayesinde annelerin işini kolaylaştırır. Ayrıca, lekelere karşı dayanıklı ve kolay temizlenebilir yüzeyi sayesinde hijyenik bir ortam sağlar. Bebeğinizin hem sağlıklı hem de mutlu olduğu bir yemek zamanı için ideal bir seçimdir.